Yiğit'in kadrosuna bakalım. Yiğit'in kadrosu da bu şekildeymiş. Güzel. Haydi bakalım maçımıza gidelim. Abi yeni sezonla ilgili duyuru yapıyorlardı bir hafta önce. Herhalde pazartesi bununla ilgili bir şeyler pay- paylaşırlar. Ronaldinho kesin olarak eklenecek premium pakete. Vallahi G R Kartal inşallah kardeşim. Ama Ronaldinho eklense de Ronaldinho e, Ekber kardeşim canlı yayınlar e, şey para kazanmaya dahil oluyor. Yani şu anda yaptığım yayından para kazanıyorum yani öyle söyleyeyim. Çünkü bende şey reklam açık olduğu için para kazanıyorsun. Mesela her canlı yayına girildiğinde reklam çıkıyor değil mi? Reklam çıkıyorsa para kazanıyorsun demektir yani. Güzel başlangıç yaptık sanki. Güzel çıktı oradan. Kylian Mbappe, Koulibaly, Koulibaly ikili baskı yaptık. Adam Koulibaly ile şeyin arasından, Van Dijk'ın arasından vurdu. Helal olsun. Bize de helal olsun demek düşer yani. Oraya atmadım ama pas oraya gitti bak. Yoksulluk sınırı aynen yirmi bin T L. <laughs> Oy çok güzel. Ama öncesinde gördük. Gördüm gördüm tamam. Sakin. Biraz maça odaklanmak istiyorum arkadaşlar. Trent Alexander-Arnold. Aubameyang güzel. Bir bir yakaladık. Maça güzel başladı iki tarafta. Casemiro çok ağır kalıyorsun ya. Trent Alexander-Arnold. Abi Mbappe hiçbir kafayı vuramıyor ki ya. Kanat organizasyonunda şey yapmak lazım. Neymar hadi. Güzel. Son maçtı zaten yüzde on şarjımız kalmış.
Hayır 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 hayır. Mbappe. Kylian Mbappe. Kaleci Alisson Becker. Neymar Junior. Neymar Junior. Güzel plase. Bir de ters ayakla güzel bir plase oldu. Abi şu verkacı niye yakındaki adamla yapmıyor? Bak çıldırtıyor beni ya. Uzaktaki, en uzaktaki adamla yapıyor ya. Neymar indirirse bilirsen harika olur. Lan oğlum tamam anladık ya. Allah Allah. Bak şu golü şarj yüzünden yiyecektik bak az daha. Yarınki yayında yine aynı saatlerde olur ya büyük ihtimalle. Ya da akşama doğru olabilir. Yani ya öğlen saatlerinde ya akşama doğru olur. Mane. Güzel paslaşmalar. Çok iyisin be Yiğit. Harikasın.
Two added minutes has been indicated.
Abi dudak uçuklatan vurdum ya. Allah rızası için ya. Dudak uçuklatan vurdum. Bak kesin goldü. Oy! Casemiro! Casemiro! Bir dakika. Yiğit Ege basma. Yiğit Ege basma. Casemiro! <laughs> Güzel goldü. Abi ulan. Ulan bak yirmi tane maç yaptık. Bu kadar güzel olmadı. Bak şu maça ilk yarıda altı gol var. Hemen ikinci yere gidelim. Casemiro. Son maç efsane. Bu maç YouTube'a gider. Yiğit Ege bana comeback yapabilir bak. Çok güzel oynuyor çünkü. Bak çok güzel oynuyor bak. Gerçekten şey yapmak lazım.
Biz de sakin. Trent Alexander-Arnold. Ortaya döndüm. Mbappe. Kylian Mbappe, iyi vuramadık. Casemiro. Maçın yıldızı Casemiro. Verkaç yaptık. Robertson. Robertson kesti ortayı. Bir kafa daha. <laughs> Robertson. Kim vurdu? Aubameyang mı vurdu? altmış altı. Aa, Alexander Arnold. Oha. Trent Alexander-Arnold. Aşağıya oynasaydın Yiğit. Aşağı tarafa. Hayır, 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 hayır.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Güzel ayak koydu. Neymar. Aubameyang. Ah be. Ç'ye de atam atmazsın be Mustafa. Savunmacı kaleci. Biz de. Oy, çok şanslıydım. Şimdi şansımız biraz kesildi. Alaba ne yapıyorsun? Çarpışma. Robertson'ı harika gördük. Bir verkacımız var mı? Robertson kaçıyor musun? Oğlum nereye attım lan ben o topu? Robertson'a attım ben. Sadio Mane. Koulibaly kötü. Çok güzel pas. Bravo. Alisson'da kaldı. Çok hızlı bir pas oldu. Topun altına girebilirsem. Topun altına girebilirsem. <laughs> Oyuncu değişikliğine gittik. Salah alalım. Ee, Karim Benzema'yı alacağım. Haaland'ı alacağım. Salah'ı alabiliyor muyuz? Daha oyuncu alamıyoruz. altı, altı, altı kişi yapmadık mı lan? Ha, yapmamışız. Tamam. Vallahi son maç muhteşem bir maç oldu ya. Niye böyle oldu?
Number eleven, Neymar. Number seven, Kylian Mbappe.
Hayır, çok riskli yer.
Number twenty-five, Pierre-Emerick Aubameyang.
Çok riskli.
Güzel.
Coming on the field, number
İyi vuramadı. Ama Yiğit Ege gerçekten güzel oynuyor kardeşim.
Lionel Messi. Number ten, Karim Benzema. Number nine, Erling Haaland.
Oha, pasa bak lan.
Substitution in progress.
Gel Karim Benzema.
There will be one minute added time.
Biz de. Biz de. Ve maç bitiyor. Harika bir maç oldu. Yiğit Ege. Eline sağlık kardeşim. İstatistiklere şöyle bir bakalım. onda sekiz. Gerçekten bak yetmiş pa-, yetmiş beş pas, elli yedi isabetli pas. Gerçekten eline sağlık. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Diyelim. Güzel bir maç oldu. Yiğit, Yiğit Ege kardeşimin de eline sağlık. <laughs> Abi biraz merhamet etseydin yazmış. Ee, Yiğit Ege valla çok enteresan bir maç oldu.